Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoda karşınızda bugün sizlerle beraber bir takipçimiz yoruma yazmış ki abi lütfen abi bir videoda sadece dog kas. Şimdi biz de onun görevini yapacağız. İlk görevimiz. Şimdi saat 1 civarı. Benim de çok uykum geliyor. Hemen başlayalım. Ben sessiz kalacağım belki videoda. Siz arkanıza yaslanın, rahatınıza bakın. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Allah Allah, Gazi çok güçlü, Gazi çok güçlü. Ben buradan bir can dolduruyorum. Gazi geliyor buradan. Yapamazsın oğlum benimle. Ver abi pası. Ver abi pası. Ver abi pası. Ver abi. Hayır ya, yanlış yaptım. Önce hasar, sonra ulti. Tamam abi. Tamam abi, ben işi hallettim abi. Abi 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 abi. Oy ne güzel yaptı be. Lan tutun topu. Neyiniz var? Lan tutun. Vallahi ucundan atlıyoruz. Ne demek istiyorlar oğlum? Ya abi. Buradan böyle geleceğiz. Uf. Ver abim bazı. Ver abi. Ay. Hayır be abi. Tam şimdi hiper şarjımız doldu. O ilk gol de geldi. Şimdi ben hiper şarjı basacağım. Al abim. Hadi baş abim onu. Hadi baş abim. Baş. Baş. Lan tut lan tut tut salak. Uzun süredir video atmıyorum. Ders çoktu. Hayır, box var, boş yere harcadık. Öldür abim onu. Öldür lütfen abi. Öldür abim. Tut abi. Tut abi. Abi tut. Tut abi. Allah. Senin 10.000 belanı versin. Git top oyna. Tamamdır şimdi ben hemen. Hayır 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 abi lütfen abi. Lütfen abi lütfen abi. Hayır ya, ilk maçımızı kaybettik. Biraz az maç oynayacağım. Kardeşim pardon. Az maç oynayacağız çünkü benim çok uykum geliyor.
Belki yarın Yusuf'la bir video da çekebiliriz. Ana oyun güncellenmiş. Dur birazcık da şey oynayalım. Bununla şey. Şimdi yatağımdayım. Kendim için uzanmışım. Ben nerede lan dog? Hatta tam dog için. Hadi seç abi bir şey. Hadi seç abi. Seç abi. Tamam seçti. Hemen girdik. Karşıya birazcık güçlü gelmiş abi. Poco bu aralar çok güçlü. Hadi gel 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 hadi. Abi adam sen gelirsin. Anca ulti basarsın. Anca ulti. Ya Dynamite. Ne kadar salaksın. Ol ol. Ah. Canınız hepinizin bunu bu istiyordu. A, a, a. Gel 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 abi. Ah. Burası Ankara. Ankara. Burası Ankara. Ankara. Uf, uf, Blaps. Cilabiş, cilaboş, cilabiş, cix. Hayır. Ultini basamadım. Aa, sadece bakın doldurmamıza 6, 7. Hop, hop. Tubes. Çok kolay oğlum. Uf. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geliyor geliyor. Blaps. Jups. Allah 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 Allah. <gasps> Tamam. <laughs> Kaybettik sandım. Uy 6 kıl getirdik. Hadi bakalım. Ne çıktı? Ender çıktı. Bok. <laughs> Ne söylüyorum ya.
Pok. Bok mu pok mu? Lan dur, Türkçe aklımdan çıktı. Arkadaşlar sadece yoruma yazın. Pok mu bok mu? Lan dur vallahi <laughs> aklımdan çıktı. Hemen dogumuzu seçelim. Bir video boyunca sadece dog kasacağız. Abimizin yorumu böyleymiş. Eğer ki siz de böyle görevler istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Ha. Güçlüler. Güçlüler abi. Abi. Tamam abi. Allah sana abi. Güzel lokmaydı. Bu Carl çok fazla hasar vuruyor. Ah mayın. Mayın tarlasında. Bizim Miko nereye gitti ya? Ne? Lan dur. Aksesuarım şimdi boşa mı gitti? Vallahi ben vurmadım ki aksesuarı. Nasıl boşa gidebilir ki? Tövbe tövbe. Tövbe yarabbi. Ya bu videoda çok zorlanacağız. Bu dakikadan sonra biz artık bir bokuz. Buf. Hadi bakalım. Bu da ahu 6789'un gücü. Allah! Oh, son anda ultiyi bastım. Ups. Aho 6789 gücü, pardon arkadaşlar. A a a yeah, come on Barbie, let's go Barbie. Wow, wow, come on Barbie, let's go Barbie. Oh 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 yeah. Come on Barbie, let's go Barbie. Wow, wow. Ne anlatıyorum ya? Süper Ender çıktı. Hoppa. Buradan 100 kredimizi aldık, girdik oraya. Arkadaşlar çok uykum geliyor. Hemen video bir bu son maç olacak arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çabuk bitirdim bu videoyu birazcık. Ama olsun.
Arkadaşlar şimdi kanalda tam tamına 3 yorumum var. 305 like'ım var. 7700 izlenmem var ve 7 paylaşmam var. Bu kadarız ya. Güçlü. Artıyor arkadaşlar. Tarana, tarana. Hayır abi. Çok zor. Hoppa. Aa bak, sadece ultim geçmesi için beni öldürmediler. Ultim boş yere kullandım. Bize mi işler abi? Burps. Hadi bakalım. Bu da A6 7 8 9. Ya ismim birazcık uzun değil mi ya? Aha 6 7 8 9. Evet. Gel abim buraya. Gel abim. Gel abim. Güçlü gidiyoruz ablam. Ablu. Ablu. Cillops gibi vurarım. Herkesi altın gibi kaparım. Ne güzel ya. Hayat güzel. Herkes uyuyor. Sadece ben videodayım. Eminim ki şimdi hiç izlenme almayacak video. Yarından biri başlayacak ya izlemeye. 2-3 tane şey geldi bize. Ender Bok. Ben Bog demek istiyorum. Bog. Evet, Bog. Ya vallahi Bog mu? Tamam. Hiçbir şey, hiçbir şey. Lan bir elmas mı çıktı? Vallahi basını koyacağız da. Hadi efsanevini alacağım ve videoyu kapatacağım. Elim çok ağrıyor. Hadi. Hadi abim. Hadi abim. Hemen dogumuzu seçtik abim. Arkadaşlar isme bakın. Ne güzel yazmış lan ismi. Ben de ismimin böyle olması istiyorum. Ben eğer ki ismimi değiştirirsem Aho 6789 koyacağım. Kanalın adı böyle ve Roblox kanalımızın da adı böyle.
Dın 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 dın. Oh, ha, ha. Hayvan gibi hasar vurdu lan. Herkesi gebertirim, altınlarınızı da kaparım. Hadi bakalım. Ben altını kaptım kaçtım. Herkesi kaptım kaçtım. Uy. Ben ne anlatıyorum ya? Canım çok sıkılıyor. Oh! Arkadaşlar inşallah yılbaşı sizinle TikTok'ta canlı yayın açacağım. Ben inşallah böyle yapacağım. Ama yapamayı da bilirim. Ben planlarım böyle abi. Plan bu böyle. Plan bu. Sonradan gösteririm de size. Şeyimin adı. TikTok'umun adı da. Ama şimdi değil ha. Benim hala hazırlığım var. Yüzümü de gösteririm inşallah. Bence göstermeyeceğim ya. Olabilir de olmayabilir. Saati de zor, saati de diyeceğim sizinle. Biraz da sizinle sohbet yapacağım. Kazandık. 13 elmas var bizde. Çok güzel bir performans yaptık. Perfect. Ya bu videoda sadece Süper Ender, hepsi Ender çıktı ya. Hadi sadece iki maçımız kaldı. Hadi dog dog dog. Dog'a bulandık oğlum. Dog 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 dog. Of, şimdi çok zorlanacağız da. Hadi hayırlısı diyelim. O ama bizim karakterlerimiz var. Onlar çok iyi. Ya beni burada tek yalnızıma mı koyacaksınız? Niloya, Niloya, Niloya diller adıma. Nolaya, Niloya. Tosbik sevimli kaplumbağa. Yeah. Noloya, Noloya, Noloya Aduma. Ne oluyor, ne oluyor? Tosbik sevimli kaplumbağa. Of. Artık biz kazandık. Kaybettik. Gidin karşıya gidin. Ben buradayım. Lütfen kaplayın. Lan git git. Ultiyi bas salak. Bas oğlum ultiyi. Ya kendileri kazandılar ya. Olsun olsun, moral bozmak yok. Şimdi bir maç daha oynayacağız ve kazanıp video bitecek. Yani inşallah o efsanevi açarsak. Of. Oy, vallahi bir güzel uykum geliyor. Böyle basım çalacağım var ya. Diye uyuyacağım. Gaga. Gaga ne lan? Kaka yok. Gaga değil, kaka. Aa, gaga gaga. Ege ile gaga. Ha, anladınız siz. TRT Çocuk'taki Ege ile gaga. Ah, arkadaşlar ben cümleyi doğru diyemiyorum ya. Kaka ne lan? Gaga gaga. Ege ile gaga. Ege ile gaga. Hadi bas lan ultiyi. Adamsan basarsın lan ultiyi. Aa, bastı valla. Aa, anca gelirsin. Yürü git lan. Valla bir daha çaktım adama. Adam korktu. Vur oğlum. Vur abim. Vur abim. Vur abim. Lan ne oldu lan bana? Ah tam. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Of. Uf, uf. Cıks. Cıps. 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 Erkek adam da dans etmez. Erkek adam olduğu yerde ufacık hareketler yapar.
Sen de tam duvarın arkasına koyuyorsun ultiyi. Lan bir tane onu doldursun. Durdursun. Tamam. <laughs> Lan cümle konuşamıyoruz. Gelmiş kanal açmışız. Lan yeter. Çok can sıkıcı. Lan nasıl kaybettik? Aa, aynen aynen. Arkadaşlar <sighs> bir şey söylemeyeceğim. Sadece bir iki maç kazanmak ya. O kadar zor olamaz. Hadi. Hoppa. Ne geldi? Nakabet. Nakabette dog varsa babadır. Nakabette dog varsa babadır abi. Abi söylüyor. Nakabette dog varsa babadır. Donduru, donduru, donduru. Hadi arkadaşlar bir anda da 20 takipçi olalım ve hatta 30 50 takipçi olmak çok istiyorum. Şimdi biz öyle bir 20 takipçi olalım. Lan video çok uzun oldu. İnsanlar bu videoya bakmak yerine derslerini çalışsınlar daha iyi. Ya vallahi ben ne anlatıyorum ha. Biz de delileştik ha. Abi. Öldürdü beni adam. Tantana, tantana. Ne çabuk kazandık lan oyunu. Tarati tarati tarati. Tantana, tantana. Tarati tarati tarati. Hadi gelin bak. Hepiniz sadece bana gelin. Eşref Tek. Kara geceler üzerime. Hayır. Abi hayır. Abi lütfen. Abi abi abi. Çeldirme abi. Abi lütfen abi. Of. Hadi ben buradayım. Siz geberin. Sen geber abim. Vallahi bir vs 3 atmak istiyorum da. Hadi bakalım bir vs 3 mü de koyarım ardım. Bir vs 2 attık en azından daha iyi. Ya vallahi bizdeki bir tane ölseydi şimdi var ya. Döndürün arkadaşlar be. Sonunda efsanevimizi açacağız. Buradan Ender geldi, bok Ender. Hemen buradan efsanevi. Sizce ne çıkacak? Bence karakter gizemli çıkacak. Bismillah diyerek tam tamına efsanevi asına abone ol tuşuna basıyoruz ve bastık.
Yıldız gücü çıktı. İyi. O yıldız gücü iyiymiş lan. Dur 2 dakika. Hemen yıldız gücünü takalım takalım takalım. Nerede lan yıldız gücü? Daha. Uy. Güzel bir yıldız gücü. Hadi çık lan. Ben yukarıya çıkamıyorum. Hı, tamam. Hoppa, buradan XP'miz ve 5 tane ödül açıyoruz. Destansı geldi baba, dur. 200 elmas olsun. 10 mücevher. Dur lan. Dur dur. Destansı'dan 200 altın çıktı. Biraz önce 10 elmas çıktı. Tamam. Hemen şimdi buradan kredimizi ve süper enderimizi açalım. 200 XP kaplayıcı. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için ve yorumlarda da yazabilirsiniz İstediğiniz görevleri. Bu çok zor bir görevdi. Ya bana göre birazcık zordu. O zaman bay bay.